5 Tecrübe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere 2018 yılının en hızlı DNS ayarlarını göstereceğim. Açıklama kısmında vereceğim size bunları. DNS'ten biraz bahsedelim. DNS arkadaşlar indirme hızınızı arttırmaz. Bu açık ve nettir yani. Sadece internette gezerken veya video izlerken, YouTube'da video izlerken, işte sayfaların açılmasında ve benzeri şeylerde sadece hızını arttırır. Yani indirme hızınızda bir şey yaşamayacaksınız. En hızlı olan da arkadaşlar Google'ın DNS'i. Google'ınkini kullanırsanız zaten ezbere biliyorsunuzdur. 888 8844 ve tabi bir imkanı da yasaklı sitelere girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.